Gel. Gel.
Ha.
Yüksel amca, hoş geldin.
Cümleten selamun aleyküm. Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Benim aşkım gelmiş hanım.
Ay senin aşkın gelmiş. Gel yanına geç Yüksel amcacığım. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Kaç yıldır evlisiniz?
<laughs> 43.
Vallahi bak bizden iyi bilir bu.
<laughs> 43 senedir evliyik.
Evet, 82'de evlendik. 82'nin birinci ayında.
43 yıl mı?
Evet.
Hey maşallah. 43 yıl boyunca kavga ettiniz mi hiç?
Gençlikte oldu.
Oldu canım tabii.
<laughs> Yokluğun.
Neyin kavgasını ederdiniz?
Yok da evet. Şimdi kavgamız hem yok. Şimdi en
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
çok işi ben görüyorum. Şimdi ineğe ben sağarım.
Ha?
Sobayı ben vururum.
Ben herifime hiç iş gördürmezdim. 3 kere bil fıtığından ameliyat oldum. Bir de lazerle oldum 4.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
6 tane platin var. Yine de şükürler olsun Allah'ıma.
Şimdi Yüksel amca sana yardımcı oluyor mu?
İyi diyor, Allah razı olsun. Benden çok görüyor.
Bir bulaşığı yıkamıyorum. Şimdi bulaşığı yıkıyorum da.
Elleri titredi, heyecanlanma,
Burada ya bu.
Peki şimdi bir dönelim 82 yılına.
heyecanlanma.
82 değil mi evli?
82 yok 43 sene.
43 sene.
43 sene öncesine geri dönelim. Bu aşk nasıl başladı?
Yolma tarlalarında.
Dur ben anlatayım bir.
He?
<laughs> Hadi.
Yüksel amca sen anlat.
Ben bunun ismini falan bilmiyordum köyde.
Heh.
Adana'da çalışıyordum. Köye geldim. Annem de eskiden yolmuyorlardı böyle mercimek. Yolmaya gitmiş. Böyle yırtınırmış, eline tiken falan batmazmış.
He.
Koca iyi görsün diye. Benim de büyük biraderim nişanlıydı. Yükselim yaşı büyük olsa bunu alsak demiş.
He.
Ben de 18 yaşındaydım. Öylelikle şittik.
Beğendin mi hemen?
He.
Annesi beğenmiş, benim anneme demiş.
Beğendim canım.
Leyla iyi bir demiş, Hasibe'nin kızı var, alsak demiş. Bir de anneme demişler yolma tarlasında. Ben dedim bunu hiç görmedim, ben almam dedim buna.
Ana.
<laughs> Hiç görmeden nasıl alacağım Derya Hanım.
Sonra ilk gördün ne düşündün?
Annem yolma tarlasına gittikten ki Leyla'm geleceğim şu kışkınadan dedi. Bak dedi, beğenmezsen alma dedi yani.
He.
Alacağım diyor yine de daha bana.
Sonra baktın mı böyle uzaktan?
Bir hafta sonra bu geldi, yolma tarlasına getirmişler. Baktım güzelmiş, alım annem dedim. Annemin şeysinden aldım.
Güzelmiş. Güzelmiş, beğendin.
Beğendim, aldım.
Tabii o zaman böyle saçlar maçlar.
Tabii.
Tabii.
He.
Peki Yüksel amcam, Leyla annem beyaz gelinlik giymemiş.
Buyur. Evet.
He.
Niye giydirmediniz?
Yokluk.
O zaman yoktu ya.
Yokluk. Bir buçuk sene nişanlılı durduk.
Ve bu gelinlik falan yeni yeni çıkıyordu. O zaman yoktu yani.
Çobanı da kaynatam.
Eskiden avra esbab derler. Ondan giyiyorlardı.
He.
Sen kendini öyle hayal eder miydin?
İttim. Kaynım dedi ki ne davul isteyeceksin ne de gelinlik dedi beni istersen yani kayın bilirsen dedi.
Ettin.
Kaynımın hatırını saydım hepsini he dedim.
Hepsine he dedin. Olsun. Yıllardır mutlusunuz, mesutsunuz.
Evet.
İnşallah.
Çocuklarınız var, torunlarınız var.
5 tane yavrumuz var. 12 tane torunumuz var.
Ay maşallah.
Torunu var evet.
Torun çok.
Peki Yüksel amca sen aşkına nasıl sesleniyorsun?
Ben Leyla derim devamlı. Hitap ederim değil.
Leyla Sultan'dır aslında, lafınızı bölüyorum ama.
Leyla Sultan evet.
Leyla Sultan, Leyla Sultan.
Bizim orada eskiler şey derlerdi böyle.
Hiç böyle Leyla'm diyor musun?
Abo türküyle naranın aldık birbirimizi. Daha yolma talalarında türkü çığırdık.